Şunların ayakkabılarına bak, ne kadar eski ya.
Bizim eskileri giyiyor onlar kızım. Cemre, senin ceketi giyen var mı?
Bilmem. Yok herhalde.
Rezalet.
Ay Allah'ım, tipe bak.
Öyle çanta mı kaldı ya?
Ne o, beğenemedin mi bebeğim?
Bulaşma kızım. Biz seninle aynı ayarda değiliz.
Allah Allah ya. Seninki kaç karat?
Aa, aa. Terbiyesiz be, ne diyor bu?
Ne?
Manyak mısın kızım sen?
Kes lan. Kızım kasti hareketler yapmayın bana.
Ne olur yapma daha ilk günden.
Ne yapmayayım kızım? Sıçtığın boklara bak. Geçmiş karşımıza bizimle alay ediyor. Ya kusura bakmayın, iyi kızdır aslında.
Hmm, iyi kız.
Likee.